Merhaba, bugün senin için özel bir incelemeyle geldik. Sevinç Çokum'un Yeniden Bahar Olsa hikayesi.
Evet, çok etkileyici bir öykü.
Aynen, elimizdeki kaynakta bu hikayeyi bayağı derinlemesine ele almış. Bizim amacımız ne? Yani bu hikayenin katmanlarını biraz aralamak istiyoruz. Geçmişle bugün nasıl karışıyor, kişisel kaderler, e, toplumsal olaylarla nasıl şekilleniyor?
Ve tabii yazarın kullandığı o edebi teknikler değil mi?
Kesinlikle onları anlamak. Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Şöyle ki, bu hikayenin merkezinde hani zaman karışımı diyebileceğimiz bir şey var. Yaşlı bir kadının bugünü var, bir de geçmişteki anıları.
Hem mutlu hem de acı dolu anılar.
Aynen öyle. İkisi bir arada. Kaynak metin de zaten bu zıtlıkların hikayeye nasıl böyle karmaşık, hatta yani hayatın kendisine benzer bir yapı kattığını söylüyor.
Hikaye şeyle başlıyor değil mi? Yaşlı kadın pencerede dışarıyı izliyor, yanında kedisi.
Evet, sakin bir an gibi başta.
Ama sonra birden üst kattaki kiracı Selma, onun doğum sancıları başlıyor. İşte o an kadının zihninde bir kapı aralanıyor sanki. Kendi geçmişine dönüyor.
Özellikle de oğlunun doğumuna değil mi? O anılar canlanıyor.
Hı hı. Ve o iç çekiş, yeniden bahar olsa. Aslında o geçmişteki mutlu günlere bir özlem bu.
Evet ama kaynak metin şunu da vurguluyor. O mutluluğun hemen arkasından gelen zorluklar var. Savaş yılları mesela.
Eşinin işleri bozuluyor İsmail Efendi'nin.
Aynen çömlekçilik yapıyor ama savaş yüzünden sır, yani o malzeme bulunamıyor. Sonra hastalığı başlıyor eşinin. Burada asıl ilginç olan e, bireysel hayatların, yani sıradan insanların hayatlarının daha büyük toplumsal tarihi olaylardan nasıl etkilendiğini görmek.
Çok doğru.
Hatta İsmail Efendi'nin o eski zaman küpleri yapma inadı bile. Hani sembolik bir anlamı var sanki. Modern çağda bu tür bir zanaatla geçinmek ne kadar zor, onu ima ediyor gibi.
Ve sonra o hastane sahnesi. Yani gerçekten çok sarsıcı.
Of, evet.
Kadının hasta kocasına bir yatak bulabilmek için başhekimle yaşadığı o mücadele, işte burası e, gerçekten ilginçleşiyor. Kaynak da belirtmiş, tüm detaylarıyla anlatılıyor bu sahne dramatik bir şekilde.
Kadının başhekimin kravatına yapışması mesela.
Evet, bu çok çarpıcı bir detay. Yani bulanık bir anı gibi değil de çok net, canlı bir şekilde aktarılıyor.
Bunun sebebi de kaynağın işaret ettiği gibi aslında güçlü bir sosyal eleştiri sunmak. Yani bürokrasi,
Halka karşı kayıtsızlığı.
merhametsizliği evet. O kravat adeta bürokrasinin kendisi oluyor, bir sembolü haline geliyor. Kadın o anlık isyanıyla, o çıkışıyla belki bir yatak buluyor eşine ama
Ama sonuç yine de trajik.
maalesef İsmail Efendi on beş gün sonra ölüyor.
Daha da kötüsü bu olay sadece bir ölümle kalmıyor, oğlunun hayatını da etkiliyor derinden.
Rayından çıkarıyor resmen.
Evet, babasının ölümü, o hastanedeki aşağılanma hali oğlunu bir bezginliğe itiyor. Sonrası da yıkım zaten.
Kaynak metinde oğlunun uyuşturucuya başlamasını, sonra ölümünü, direkt babasının ölümünden ve o hastane travmasından sonraki bezginliğe bağlıyor.
Çok acı.
Komşuların lafı da var ya, arslan gibi bir çocuktu diye. Bu kaybın trajedisini daha da bir göz önüne seriyor.
Kesinlikle.
Bir de kadının oğlunu hani bakımsızlıktan ölür diye korkup hastaneye yatıramaması var. Bu da sisteme yönelik bir eleştiri gibi sanki, değil mi?
Tabii, tabii orada da bir güvensizlik, bir çaresizlik var. Sistemin nasıl işlediğine dair bir gönderme.
Hikayenin sonuna gelirsek, Selma hastaneye götürülüyor doğum için. Yaşlı kadın yine pencerede dışarı bakılar ve
Ürkek ve ıslak bir yeşerme görüyor. Kaynak metin bu ifadenin altını çiziyor özellikle. Çok önemli bir ifade bu.
sadece yeni bir hayatın başlangıcı değil yani.
Değil, çok daha fazlası. Yaşlı kadının o yeni doğacak çocukla ilgili karmaşık duygularını da yansıtıyor sanki. Bir yandan bir umut olabilir mi acaba? Diğer yandan kendi çocuğunun kaderi tekrarlanır mı korkusu.
Anladım. Şiirsellikle acı gerçek birleşiyor orada.
Tam olarak öyle.
Peki, bütün bunları toparlarsak, bu inceleme bize ne gösteriyor? Yeniden Bahar Olsa sadece bir kadının anıları değil,
Kesinlikle değil.
geçmişin yükü var, toplumsal koşulların birey üzerindeki etkisi var, kaybedilenler var ve bir yandan da yeniden başlayan, devam eden hayat döngüsü. Çok derin bir hikaye aslında.
Evet, kaynak metnin analiziyle birlikte düşününce sana şöyle bir soru bırakayım o zaman. Hikayenin sonundaki o ürkek ve ıslak yeşerme. Sence orada ne daha ağır basıyor? Kırılgan bir umut mu? Yoksa acıların, o travmaların kaçınılmaz döngüsü mü?
Hmm, düşündürücü.
Sevinç Çokum bu belirsizlikle, bu muğlaklıkla bize hayatın kendisi hakkında ne anlatmaya çalışıyor olabilir acaba? Ne dersin?